Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. <coughs> Fetih Suresi 27. ayet-i kerime. لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلَنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Meal olarak okuyayım. Andolsun ki Allah Resulünün gördüğü o rüyanın hak olduğunu tasdik etmiştir. İnşallah hepiniz emniyet içinde, kiminiz başlarını tıraş ettirerek, kiminiz saçlarınızı kısaltarak korkusuzca mutlaka Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Fakat Allah sizin bilmediğinizi bildi de ondan önce yakın bir fetih nasip etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Müslümanlar böyle bir itirazda bulundular. Bu itiraz isyan anlamında değil ama konuyu anlamak, kavramak istediler. Hudeybiye Anlaşması yapılmış ve Müslümanlar şaşkın. Şimdi biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte geldik. Resul Aleyhisselatü Vesselam bir rüya gördü. Ona gelen vahiy bazen rüyada, bazen kendisini bir hal bürüyerek ama bazen ki Miraç'ta olduğu gibi Allahu Teala ile birlikte konuşarak, bazen de Cebrail aleyhisselam insan kılığında gelerek ona vahyeder. Bilebildiklerimiz böyle. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala rüyasında bir bilgi söyledi ve bu bilgiyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara ifade etti, paylaştı. Onlar bundan çok sevindiler. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam'a gelen tüm bilgileri zaten kabul ediyorlardı. İlk ayetten Alak suresiyle birlikte başlayan ayet-i kerimelerin hepsine iman etmişler. Resul Aleyhisselatü Vesselam'dan kendilerine ne tür bilgi ulaştıysa da bunu kabul etmişler, tamam demişler, tasdik etmişlerdi. İşte şimdi rüya da böyleydi ve rüya Kabe'nin tavaf edileceği yönündeydi. Şimdi bu rüya ne olacaktı? Bunu söylediler. Sen rüya görmedin mi? Biz Kabe'yi tavaf etmeyeceğiz mi? Dediler. Ama Allah'ın Resulü onlara Cevap olarak ki Ebu Bekir Efendimiz de Hazreti Ömer'e böyle cevap verdi. Bu yıl mı dedi. Yani bu rüya illa bu yıl mı tavaf edileceği anlamına geliyor. Evet, bu bir rüyadır ve Allahu Teala'nın bizzat vahyidir. Bu kesinlikle olacak bir iştir ama bunun zamanı farklıdır. Rabbim ne zaman isterse o zaman gerçekleşecektir. Bu ayet-i kerime bunu bize ifade ediyor. Nitekim biliyorsunuz Yusuf Aleyhisselam da bir rüya gördü ve rüyasının gerçekleşmesi için 35 belki 40 yıl, işte bir yıl beklemek gerekti. Ancak o zaman rüyanın gerçekliği ortaya çıktı. Neticede Allahu Teala doğruyu söyler ve Allahu Teala ne bildirdiyse doğrudur. Bunu kitabında söylediyse de doğrudur ki Kur'an'da bize Allahu Teala zafer vaat ediyor. Doğrudur bu. Bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a rüya olarak gösterdiğinde de doğrudur. Lekad sadakallahu rasulehu ru'ya bil hak. Allahu Teala peygamberine gösterdiği rüyanın hak olduğunu onayladı. Bunu böyle bilin. Bu gerçekleşecek. Ve bu oldu. Allah'ın izniyle Müslümanlar bir yıl sonra tekrar geldiler ve Kabe'yi tavaf ettiler. 3 gün boyunca Mekke'de kaldılar ve Mekkeliler o sırada dışarıya doğru çıktılar. Şehirlerinden dışarıya doğru çıktılar. Müslümanlar Kabe'yi güzelce tavaf ettiler. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir dedikodu duydu kafirlerin ağzından. Müslümanlar işte Medine hurmasını yedikçe zayıflamışlar. Dolayısıyla cılızlar, güçsüzler filan gibi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böylece Müslümanlara bunu haber verdi ve dedi ki onların bizi seyrettiği noktalarda özellikle tavafın ilk başlangıcındaki 3 bölümde vücutlarının, kollarının birisini dışarı çıkartarak hızlıca bir yürüyüş yapmalarını istedi. Bunun hepsinin ifadeleri, isimleri var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve beraberinde Müslümanlar burada şöyle hafif çalımlı çalımlı yürüyerek Kabe'yi tavaf ettiler. Biraz hızlı, koşmaya yakın bir yürüme. Adamlar dedi ki siz bunlar zayıf filan diyordunuz. Adamlar böyle seke seke baksana ne kadar güç ve kuvvet dolular dediler. Böylece yüreklerinde bir korku da oluştu Müslümanlara karşı bir aşağılama. Allah'ın dilemesiyle kalplerinde bir görkeme, bir etkilenmeye doğru döndü. Bunlar özellikle Mekke'nin lider kadrosu.
Seyretmeye bile dayanamayan ve çekilip gidenler de var. Bir de halk var. Yani aslında liderler, dünyanın güçleri, para babaları, silah tüccarları, yönetim kadroları, yani Firavun ve ileri gelenleri gibi yeryüzünün sömürücüleri, ezicileri, müstekbir takımı eğer toplumun üzerinden kalksa, insanların üzerinden çekilse, geriye kalan kimseler net bir bilgiyle karşı tarafa ulaşabilecekler. Dünyanın aklını bozan, kalbini bozan bu aslında lider kadrodur. Lokomotif takımdır. Evet, elbette kimse vagon olmaya razı olmazsa onların yapabileceği bir şey yoktur. Bu bakımdan cehenneme düştüklerinde müstekbirler de müstezaflar da, ezenler de ezilenler de aynı yerdedir. Çünkü ezilmeleri aslında kendilerinin sorunudur. Nitekim Bilal-i Habeşi de köleydi. Ama yani ezilecekse o ezilecekti ama onu ezemediler. O başka bir şekilde ben Rabbe kul olacağım diye baş kaldırınca yapacak bir şey yoktu. Buraya nereden geldim? Kabe'ye girince bu rüyanın gerçekleştiği bir yıl sonraki varışta Müslümanları seyretti. Oradaki kadınlar, kızlar, çoluk çocuk, insanlar, yani lider olmayan toplumun geri kalanı sevgiyle Müslümanların yaptıkları eylemlere baktılar. Onların temizliğine, güvenilirliğine, efendiliğine, vakarına, sükunetine, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bağlılığına ve çok etkilendiler. Böylece bu bir anda başka bir hale dönüştü. Bir yıl önce Hudeybiye sıralarında eğer Mekke'ye giriş olsaydı belki bir başka bakışla, belki tiksintiyle, iğrençlikle, düşmanlıkla bakacaklardı. Ama şimdi yürekler çok değişti ve Müslümanlar ile aralarındaki o tampon olan, onu engelleyen kesim kalktı ve Müslümanları gördüler. Sorun da burada zaten. Hayırla bakabilirse her göz alacağını alır. Ama başka takıntılarla bakarsa göremez. Burnunun dibindekini duyamaz, kulağının kenarındakini. İşte Allahu Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve Müslümanlara verdiği bir söz var. Bu rüyayla belirttiği bir gerçeklik, bir gelecek var. Bu hak olarak ortaya çıktı ve çıkacak. O gün Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir rüya gördü ve bunun gerçekliği meydana geldi. Bu ayetler daha o olmadan onu belirtiyor. Bu oldu diyor Allahu Teala. Bu iş bitmiştir. Bizim için de Kur'an'da Rabbimiz neler söylüyorsa bu da aynen böyledir.
Ben de gelecek günlerle ilgili her konuya, dünyanın ve cennet cehennem anlamındaki ahiretin bütün Rabbimizin söylediklerine, Efendimizin söylediklerine tamam diyeceğiz. Bu haktır, gerçektir ve Allah bunu doğrulayacak. Ve Rabbimiz şöyle söylüyor. Doğrulanan konu ne? لَتَدْخُلَنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامِ İnşallah. Mescid-i Haram'a inşallah gireceksiniz. Allah'ın dilemesiyle. Bu temennimiz inşallah, yani böyle olacak. Bizim dilimizde, insanın dilinde Rabbimizin bize öğrettiği bir inşallah var. Bütün dilemeler Allah'ın elindedir. O dilerse olur her şey. Burada anlayabildiğim kadarıyla siz Allah'ın dilemesiyle mutlaka, kesinlikle Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Bunun kaçarı yok. Dolayısıyla sizi Mescid-i Haram'a sokmayanlar kafirler. Onların dilemesiyle girmediniz değil. Siz oraya girmek istediniz, olmadı. Siz dilediniz, istediniz fakat sizinki gerçekleşmedi. Anlayın, bugün sizi tutan, ellerinizi tutan, savaşmaktan tutan, oraya girmenizi engelleyen yarın da kesinlikle oraya girmenizi sağlayacaktır. Bütün dilemelerin üstündeki dileme Allah'ın dilemesidir. Onun izniyle olmaktadır. O ne murad ediyorsa o gerçekleşmektedir. Bunu böylece bilelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti? Deveyi fili tutan tutuyor demişti. Yani Ebrehe'nin filleri nasıl Kabe'ye yaklaştıklarında giremediler, bir şey onları durdurdu. Peygamber aleyhissalatü vesselam da devesi bir yerde durdu, Hudeybiye'de. Artık gitmedi. Onu durduran birisi var. Bir güç var. İşte onu durduran durdurdu. Bu bakımdan Müslümanlar bilecekler ki bütün dilemeler, biz bir şeyler isteriz, bir hayrı istiyoruz. Müslümanlar bir şey istediler, bir şeye niyet ettiler. Kabe'yi tavaf etmeye niyet ettiler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la yürümeye evet dediler. Bir şey isteyeceğiz. İstedik ve oraya doğru yürüdük. Bu benim hayır talebimdir. Rabbim durdurdu. O da Allahu Teala'nın dilemesidir. Burada artık yapacağım bir şey yok. O ne zaman isterse o olacak. Evlilikte de böyledir, çoluk çocukta da böyledir, hayatın tamamında bu böyledir. Müslümana düşen kendisinin hayrı temenni etmesi ve istemesidir. Ve ama bilecek ki güç Allah'ın elindedir. Bugün başkalarının istediği oluyor, onların dilediği oluyor gibi gelebilir. Öyle değil. Allahu Teala fırsat vermektedir. Şimdilik onların sözü geçiyor gibi olabilir. Ama kazananlar Allah'ın yoluna evet diyenler olacaktır. Ve girecekler mutlaka Mescid-i Haram'a, engellendikleri kafirler tarafından kurbanlıklarının ve kendilerinin gitmesi engellenen bir noktadalardı şimdi. Ama yarın bu böyle olmayacak, oraya girecekler hem de aminine, güvenle.
Hiç problemsiz. Biraz önce anlattım. Mekkeliler dağlara kendileri çekildiler. Ve Müslümanlar yanlarında sadece yine yolculuk kılıçları var olarak hiçbir silahları olmadan, kalkanlar, zırhlar olmadan oraya girdiler ve güzellikle Kabe'yi tavaf ettiler ve döndüler. Güvenlikle. Sonra muhallikîne ru'ûsekum ve mukassirîne lâ tehâfun. Korkmaksızın saçlarını tıraş edecekler veya kısaltacaklar. Yani ya tamamen kesecekler ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle olanlara cennetle müjdeledi. Diğerlerine de kısaltanlara da sonuncu defasına sözünde o da yine onlar için de bir hayrı, bir güzelliği, bir cenneti temenni etti. Ve Allahu Teala şöyle devam ediyor ayet-i kerimeye. فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا غَرِيبًا. Fakat Allah sizin bilmediğinizi bildi. Allah her şeyi bilendir. Bizim bilgimiz gördüğümüz, duyduğumuz, anladığımız, birbirimize danışıp yaptığımız tecrübeler, sezgilerimiz, hislerimiz, o güne kadar bildiklerimizle amel ediyoruz. Ama Allahu Teala göklerin ve yerin Rabbi, doğuların, batıların Rabbi, eskilerin ve yenilerin, bugünkülerin, dünkülerin ve yarınkilerin Rabbi, her şeyin sahibi o. Bilgi Allahu Teala'nın elinde. Allahu Teala biliyor. Kulların kalplerindekini biliyor, niyetleri biliyor, hedeflerini, heveslerini, kalpteki kırıklıkları biliyor. Bundan dolayı Rabbim bir de fethan gariba, yakın bir fetih nasip etti. Allahu alem en yakın fetih Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra yaşanan Hudeybiye'nin bizzat kendisi bir fetih. Ama Müslümanlar bu fethin ne olduğunu tam göremediler o anda. O günkü sahabe-i kiram, o gözü açık Müslümanlar, gönlü açık Müslümanlar anlamadılar. Ancak daha sonra bunun bir fethe dönüştüğünü gördüler. Fakat Rabbimiz Müslümanların bu böyle kalp kırıklıklarını, bir şey elde edemeden dönüyormuş gibi oluşlarının karşılığını çok çabuk verdi. Ve hemen sonrasında Hayber'i kuşattılar, fethettiler. Ardından diğerleri geldi ve bütün bu bereketli topraklar ellerine geçti Müslümanların. Maddi olarak da büyük bir gelire, getiriye sahip oluverdiler Allah'ın izniyle. Rabbim onların o umutsuzlukları, umutsuzluk demeyelim ama kalp kırıklıkları, o dönmekten kaynaklanan bir takım böyle iç dünyalarındaki durumları tamir ediverdi. Maddi olarak da onlara çok büyük bir rahatlık getiren bir fetih nasip etti yakın olarak. Sonrası zaten çok geldi. Mekke'nin fethi geldi, Taif'in tekrar teslim oluşu geldi ve diğerleri ve diğerleri ve bütün dünya Allah'ın izniyle. Müslüman bilmiyor, bilen Allah. Biz Allah'ın bize bildirdiğiyle biliyoruz. Kitabı okuyup bileceğiz, öğreneceğiz ve anlayacağız. Yol onun yolu, bize gösterdikleri, bize söyledikleri doğrudur deyip Rabbimizin kelamıyla kalmaya devam ediyoruz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.